Adnan Oktar dışında Z kuşağına ulaşabilen kimse yok. 2023 seçimlerinde seçmenlerin %16'sından fazlasını oluşturacak olan Z kuşağı, Türkiye'nin geleceğini ve siyasi iktidarını belirleyecek olan en etkin topluluktur. Z kuşağını kazanmak istiyorsak, önce onların eski kuşaklardan farklı dünya koşullarında yetiştikleri ve bu yüzden hak ettikleri yaklaşımın da önceki kuşaklardan farklı olması gerektiğini görmezden gelemeyiz. Dijital çağ çocukları diye de anılan Z kuşağını tanımlayacak olursak, İnternet, sosyal medya ve yapay zekanın hayatımıza girdiği bir çağda doğup büyüdükleri için bilgiye hızlı ve kolay ulaşırlar. İnternet ortamında farklı kültürler hakkında bilgi edinir, yaşadıkları ülkeyle diğer ülkeler arasında başarılı kıyaslamalar yaparlar. Bilim ve teknolojiyle iç içedirler. Karşılaştıkları her görüşü akıl ve mantık süzgecinden geçirirler. Önceki kuşaklar tarafından benimsenen örf ve adetleri sorgular, gelenekçi İslam anlayışından uzak dururlar. Özgürlüğü, neşeyi, eğlenceyi, müziği, dansı, modayı, sanatı, kaliteli olanı ve markayı severler. Yasaklara ve baskılara şiddetle karşı çıkar, otoriter kişilerden ve sistemlerden rahatsız olurlar. Z kuşağına gereken değeri veren, onlarla yakın iletişim kurabilen ilk ve tek isim Sayın Adnan Oktar'dır. Bugün 65 yaşında olan Sayın Adnan Oktar'ın, 18-20 yaşlarında çok sayıda arkadaşının olması bunun en açık göstergesidir. Adnan Bey Z kuşağı gençlerin dilinden, ruhundan gayet iyi anlamış, neşesi, sevecenliği, açık görüşlülüğü ve samimi üslubuyla onlara en güzel biçimde hitap etmiş, onları İslam'a ısındırmış, Allah sevgisini, vatan, millet, devlet sevgisini aşılamış ve bunları yaparken Z kuşağının çok önem verdiği akılcı ve bilimsel metodu esas almıştır. En önemlisi de Z kuşağı ve hükümetimiz arasında önemli bir köprü olmuş, bir iletişim zemini sağlamıştır. Son dönemdeki anketlerde, Z kuşağının büyük bölümünün AK Parti'ye oy vermeyi düşünmemesi, Sayın Adnan Oktar'ın varlığının eksikliğini açıkça göstermektedir. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları özgürlüklerine kavuştuklarında, Türkiye'yi batılı ülkelerin dahi hayranlık duyacağı bir konuma getirmede ve Z kuşağını kazanmada devletimizin ve hükümetimizin en büyük destekçileri olacaklardır.